Sektörümüz biliyorsunuz hayati önem taşıyan işte gıda gibi, ilaç gibi malzemelerin e, taşınmasına e, taşınmasını sağlayan bir sektör verdiğimiz lastikleriyle iyi yönettiğimizi hem müşterilerimizden aldığımız geri bildirim hem bayilerimizin bize e, verdikleri o e, işte teşekkür ve e, tebrik mesajlarından dolayı yine satış tarafında iyi yönettiğimizi açıkçası yani yine pazarda olmaya, müşterimizin yanında olmaya devam ettiğimizi e, düşünüyorum. E, olan bütün lastik taleplerini e, karşıladık hem satış anlamında. Yani üretimi iyi yönetince gelen lastik talepleriyle de ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Her birini e, güzel bir şekilde karşıladık. Tabii servis bir de son olarak e, dokunayım, servis tarafına dokunayım. Çünkü önemliydi. Şimdi böyle dönemlerde maliyet ön plana çıkıyor, iş hacimleri düşüyor. İş hacimleri düştüğü zaman verimlilik ortaya çıkıyor. Verimlilik için de sizin lastiğinize daha iyi bakıyor olmanız lazım. Hani servis tarafında da o kuvvetli bizim hizmet e, paket çözümü ailemiz ProTruck'a güzel kullandığımızı ve e, yine bayi ve e, işte müşterilerimize orada verimlilik avantajları yarattığımızı düşünüyorum. Dünyadaki tek endüstriyel ve ticari lastik üreten firmayız ve premium bir lastik üretiyoruz. sıfır bir serilerimiz teknolojik ürünler. Şimdi bunu üretiyorsunuz, bunu sahaya veriyorsunuz. E, bunun servisi önemli. Çünkü müşterilerimizde toplam satın alma maliyetini aşağı çekmeye çalışıyoruz. O yüzden de o lastik de tam buna uygun. O lastiğine e, güzel baktığınız zaman, güzel servislerle desteklediğiniz zaman e, yani maksimum kilometre, yakıt tasarrufu, e, maksimum verimlilik alabilecek tarzda lastikleri ürettiğimiz için e, sadece bir satışını yapıp kalmıyoruz. O ProTruck ailemizde de servis tarafını e, destekleyerek hani o hem markamıza e, hem şirketimize esasında bir, bir nevi yatırım yapıyoruz. Çünkü bu sadece Prometeon olarak değil, sektörü etkiledi ve sadece yurt içi olarak da değil, yurt dışı dünya çapında sektörü etkiledi. E, yani Avrupa özellikle büyük pazar, bizim için büyük pazar, e, sektörün büyük pazarlarından. E, biliyorsunuz Avrupa e, nispeten bize göre çok daha şiddetli ve önce e, yakalandı, önce başladı. Kapanmalar İtalya olsun, İspanya olsun, e, bunlar önemli pazarlar bizler için. E, oralarda e, ciddi tabii pazarla ilgili e, daralmalar söz konusu olunca hem e, yurt dışı olarak hem sonrasında da Türkiye olarak iki tarafı da etkiledi. iki bin yirmi halbuki çok iyi başlamıştı. E, iki bin on yedi e, sektör için çok iyi bir senedir. Rekor senelerden bir tanesidir. İlk üç ay hatta ben e, bayilerimize bir araya geldiğim zaman hani rakamlarla ilgili şöyle bir örnek veriyordum onlara. iki bin on yedi rekor pazar ve iki bin yirmi e, bu pazara yakın başlamıştı. Neredeyse aynı seviyede gidiyordu. Yani eğer e, aynı şekilde devam etseydik böyle iki milyona yakın, iki milyon civarı bir pazar öngörüyorduk. E, E, yaklaşık işte otuz otuz ikiler civarında bir büyümeyle başladık ilk çeyreğe, bu senenin ilk çeyreğine. Ama sonra ne oldu? Pandemi süreci başlayınca e, şu an ilk beş ay itibariyle o ilk üç ayki yüzde otuz ikilik büyüme yüzde dörtlere kadar geriledi. Çünkü işte Nisan ayı yüzde otuz beşler civarında bir küçülmeyle e, başladı ve ilk şok zaten hani hazır da değildi kimse. Sonra e, Mayıs ayı biraz toparladı ama yine küçülmeyle toparladı. yüzde otuz beşler yüzde yirmilere indi ve işte bunun sonucunda da ilk beş ay değerlendirmesinde yüzde dörtler civarında bir büyüme diyebiliriz. Tabii Haziran'da yine bir daralma, yine otuz beş yirmi biraz azalarak daralacaktır. Duruyor. Ama tabii şöyle bir bizi sevindiren bir taraf var. Hani en azından diyelim kötünün iyisi kendi açımızda. Sektör daralırken işte biz dedik ya çok erken müdahale ettik. Yani sağlık anlamında erken müdahale ettik. Hem de bayilerimize ve son kullanıcılarımıza belirli böyle işte paketler olsun, belirli böyle kampanyalar olsun onlarla müdahale ettik. Bunun da güzel sonuçlarını aldık. Biz daralan sektörde büyüdük ve ilk beş ayda üç puan bir pazar artışımız oldu. İşte dört beş senedir hani pazar payı kazanarak geliyorduk. Zaten pazar payımız iyi bir seviyelerde. Bir de bunun üzerine bu ilk üç, ilk beş ayı güzel yönetince, doğru yönetince, işte bunlar da esasında güzel de geri bildirimler oluyor bize baktığımız zaman. Rakamlarda bazı geri bildirimler de size bulunuyor ve e, işte üç puan civarında bir ilk beş ayda büyümemiz oldu. Bizim e, ilk beş ayda üç kez pazar lideri olduğumuzu düşünüyoruz. üç kez e, bir pazar liderliğini yakalamış durumdayız. Ve son iki ay bu üst üste gerçekleşti. Yani Nisan ve Mayıs aylarında üst üste olmak üzere iki ay boyunca da pazar lideri olduk diye söyleyebilirim. Son ay geldiğimiz pazar payımız otuz buçuk. Yani hem kendi içimizde böyle rekorları egale, egale, egale ede ede gidiyoruz. Pazar lideri olmak istiyoruz. O yüzden korumak değil, e, biz pazar payı almaya devam etmek istiyoruz ve pazar payı alacağımızı da e, düşünüyorum. Dediğiniz gibi e, Haziran ayı da biraz toparlıyor. Hani inşallah bu ikinci dalgayla ilgili bir e, sıkıntı yaşamazsak biz hedeflerimizde tam gaz ilerliyoruz. Biz biraz daha lastik satışından çok servis tarafına, ProTruck e, ailesi e, bireylerine odaklandık. Daha çok onlarla ilgili hizmet vermeye çalıştık ve e, bu da bize son derece güzel müşterilerimizden görüş, geri dönüş sağladı diyebilirim.
Kasımız. Biz her sene bu yeniliklerin peşinde koşuyoruz. Yenilikten kasıt sadece şey olarak düşünmeyin. Hani marka, yeni markalarda, markalarımız da var, yeni lastik desenlerimiz de var. Bir de mevcut zaten ailemizin çok kuvvetli bir e, premium teknolojik bir ailemiz var. O da sıfır bir serisi. Biliyorsunuz e, Türkiye'de e, üretilen e, ciddi teknolojik makineler ile üretilen lastiklerimiz. Onlarda da versiyon iyileştirmeleri var. E, o yüzden bunlara devam ediyoruz. Yani bir iki tane önemlilerden bahsedecek olursam size. Bir tanesi yeni markamız Anteo, yeni bebeğimiz. Siz de e, lansmanına zaten katıldınız. E, bununla beraber Anteo'nun yanında Erakle, Tegris gibi yeni aile üyelerimiz e, katılıyor. iki bin yirmi yılında başladık. E, yine Anteo'nun yanına geldiler. E işte ürün gruplarında ProWay gibi hem kilometre hem yakıt tasarrufu e, hem kilometrede uzun e, işte şey verecek, kendilerine verim sağlayacak hem de yakıtta tasarruf sağlayacak bir e, ProWay sıfır bir e, serisimiz, H sıfır bir serisi ailemiz var. İşte bunun yanında M C sıfır birlerimiz var. Yeni otobüs lastiklerimiz ki o da önemli bir sektör bizim için, gitgide e, büyüyen bir sektör. E, işte Anteo markamızda trailer dediniz. Yeni e, Anteo'yu daha yeni çıkarmamıza rağmen hemen onu geliştirmeye devam ediyoruz. Yeni bir e, trailer e, lastiğimiz, yeni yani geliştirilmiş trailer lastiğimiz gelecek. Anteo e, Pro e, T iki olarak bir yeni lastiğimiz gelecek. Zaten portföyümüz bizim çok kuvvetli. Dediğiniz gibi markalarımız da işte e, Pirelli markamız, Formula markamız, Anteo markamız vardı. E, biz yine durmuyoruz. Biz e, dediğimiz gibi her noktaya, her müşteri grubuna, grubuna hitap, et, hitap etmek için yeni markalarımızı çıkartmaya devam ediyoruz. Yani bu yaşayan bir süreç. Şöyle bir şey söyleyemem ben size. Tamam artık oluşturduk. Her şeyimiz e, dört dörtlük ve burada duracağız. Hayır, bu yaşayan bir süreç. Beklentiler değişiyor. E, işte şimdi bir pandemi sürecinden geçtik. Bakalım yeni normalleşmede yeni neler bizi bekliyor. E, bunlarla ilgili yeni e, müşterilerimizden, son kullanıcılarımızdan talep gelebilir. Biz de bunlara hızlı bir şekilde cevap vermeye devam edeceğiz. Ama bu sizin de bahsettiğiniz gibi yüz on beş milyon dolarlık bir yatırımımız oldu. Bu ana amacı bunun kapasite arttırımıydı. E, bu yatırımlarımız devam ediyor. Markamıza yatırımlarımız devam ediyor. Biliyorsunuz marka dediğimiz zaman esasında hani onu oluşturan bir fabrikamız var, bir üretimimiz var, Ar-Ge merkezimiz var. Biraz açarım onları. E, işte satış sahada olduğumuz, dokunduğumuz nokta var. Bir de servislerimiz var. O da son kullanıcılara dokunduğumuz servislerimiz var. E, bunlarla beraber zaten markamız oluşuyor. E, biz üretimle beraber zaten çok önemli bir Türkiye'deki hani zor dönemlerinden bir tanesinde bu e, yatırım kararını açıklamıştık. Ana amacı bunun kapasiteydi. E, işte biz Dünyadaki üretimin yüzde yirmisini Türkiye'deki fabrikada yapıyoruz. Bu kapasite artışıyla beraber yüzde otuzlara çıkmayı planlıyorduk ki e, çıktık e, olarak söyleyebilirim ama tabii şimdi bu yatırım bitmez. Yatırımlarımız fabrikaya bu ana bir yatırımdı. Büyük bir kalemdi. Bunu yüz on beş milyon dolar olarak, olarak açıkladık ama teknoloji yani ilerliyor, gelişiyor. E biz de verimliliğimizi arttırmak adına hani teknolojik pek çok e, yeni ekipman, yeni makineyle e, yani çok lansmanını yapmadığımız ama arkada yaşayan bir süreç var. E, özellikle böyle dönemlerde e, bir, bir teknolojik yatırımlarımız devam ediyor. E, dört senedir hatta beş senedir diyeyim, hani bu seneyi de içine katarsam e, her sene e, sistematik bir şekilde pazar payı almamız, hani bayi ağında e, genişlememiz, bayilerimizin büyümesi, daha fazla müşterilere dokunmamız. Bakın hatırlarsanız biz ProTruck lansmanını yaptığımız zaman çok daha limitli müşteri, çok daha limitli bayi ağıyla bu hizmeti vermeye e, verdiğimizden bahsediyorduk. Bugün geldiğimiz zaman yaklaşık beş yüz tane müşteriye yirmi milyon T L'lik bir tasarruf yaptığımızı görüyoruz. E, bunlar tabii küçüklü büyüklü e, sözleşmeler. Bazıları Netlog gibi, e, çok bazıları yapı merkezi gibi yurt dışında hizmet verdiğimiz e, anlaşmalarımız var. Çok farklı farklı anlaşmalarımız var. Ama toplamda yaklaşık beş yüz tane müşteriye e, ProTruck hizmeti adı altında, yoksa çok daha fazla müşteriye dokunuyoruz ama hani o ProTruck hizmetlerinden şu an faydalanan müşterilerimizde yarattığımız, ölçtüğümüz tasarruf yirmi milyon e, T L civarında bir tasarruftan bahsediyoruz. Ki bu da esasında yani formül, başından beri bahsettiğimiz formül, e, kuvvetli bir üretim, e, doğru e, yapı, yani doğru organize edilmiş bir satış takımı. Satış takımı deyince bu arada sadece kendi satış takımımız olarak düşünmeyin. Bayi ağımızı da içine alan bir aileden bahsediyorum. Çünkü hani bu sadece te-, kendi başımıza yapabileceğimiz bir şeydi. Ve servis ağımızdan bahsediyorum. Bunları doğru e, oynadığımızı düşünüyorum. Mesela bizim bir Ar-Ge merkezimiz var biliyorsunuz. E, hani lisansını Türkiye'deki e, ilk lisansı e, iki bin on beş yılında aldığımız bir Ar-Ge merkezimiz. Mesela Ar-Ge merkezi sayesinde biz Türkiye özel lastik üretiyoruz. Türkiye'nin beklentilerini karşılayacak lastik üretiyoruz. Zaten ürününüz iyi olduğu zaman o ürünle beraber işte doğru organizasyonu, doğru bayi, doğru aileyi kurduğunuz zaman onların da servisini verdiğiniz zaman bu başarının geldiğini düşünüyorum.